Aksaraylılara on sekiz Mart Zaferi'nin önemi hakkında düşüncelerini sorduk. Bakalım ne gibi görüşler sundular. Ne ifade ediyor?
He?
on sekiz Mart sizin için ne ifade ediyor?
on sekiz Mart için mi?
Evet.
Allah huzur versin. Ne yapayım? Başka ne diyeyim ben? He. Hepinize huzur versin. Başka diyecek bir şey yok.
Yani önemini biliyor musunuz on sekiz Mart'ın?
Efendim.
on sekiz Mart'ın önemini biliyor musunuz?
Onu söyle bana ki ben açıklayayım sana. Ne istiyorsun sen?
Öyle mi?
on sekiz Mart'ta ne istiyorsun onu bir söyle bana. Ben sana açıklayayım.
Yani Çanakkale
Benim açıkladığım doğru. Aa, Çanakkale ise ona kurban olurum ben ya. Ne diyorsun sen ya? Bizim orada benim iki tane de dedem kaldı orada.
öyle mi?
Ya. Onun toprağı kanı basmıyor, ayağın basamazsın buraya.
Allah rahmet eylesin.
Anlıyor musun? Ne? Allah kurban olduğum Allah.
Evet.
Bak, dünyada Müslüman tek Türkiye kaldı. Onları Müslüman sayma, Arapları. Arapları sayma. Ne Amerikan dost, ne Rusya dost, Türkiye'nin dostu yok.
Evet.
Sadece biz. <laughs> Yani diyeceğim, biz bak Allah göstermesin, bizim burada öyle bir şey olsa bizim gidecek yerimiz olmaz.
Köprünün açılması.
Bizi kimse kabul etmez. Doğru mu?
Evet, evet.
Evet.
Köprünün açılmasıyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Kurban olduğum Allah huzur versin.
Evet.
Hepsine. Anlıyor musun?
Teşekkür ederim.
Evet, hadi. Allah sağlık versin.
Çok sağ olun.
İşiniz rast gelsin.
Çanakkale'mizin e, şeyi işte savaşını anlatmayla bitmez işte. Türkiye'mizin güzide e, Çanakkale'miz. Adı üzerinde Çanakkale geçilmez. Hani iki yüz elli üç yüz bine yakın, milyona yakın bir şehidimiz vardır. Hepsini minnetle anıyoruz. Sevgiyle anıyoruz. Hepsi ruhu şad olsun. Ha diyeceklerimiz bunlar kardeşim. Hani, e, anlatmayla bitmez bu.
Evet.
Yüreğimizde, kalbimizde, her şeyimizde yaşıyor bunlar.
Evet.
Anlatmayla bitmez. Allah razı olsun diyeceğimiz bu.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah, sağ ol.
on sekiz Mart sizin için ne ifade ediyor?
on sekiz Mart Şehitler Günü Çanakkale. Ben de askerliğini Çanakkale'de yaptım zaten. Bütün şehitlerimizi rahmetle anıyoruz.
Başkomutanı kimdi biliyor musunuz?
Mustafa Kemal miydi?
Peki.
Şereftir, onurdur, ne düşüneyim bizim için. Şehitlerimize üzülüyoruz ama gurur duyuyoruz. Mekanları cennet olsun. Başta e, Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimizi anıyorum.
Türk tarihi açısından önemi, değeri.
E, benim için çok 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 büyük ki Türkiye için de büyük olması lazım.
sekiz Mart bin dokuz yüz on beş e, Türkiye Cumhuriyeti'nin e, kurulmasının en önemli sebeplerinden birisidir. Birinci Dünya Savaşı'nda e, Osmanlı bakiyesi olan Osmanlı İmparatorluğu İttifak Devletleri tarafında yer almıştır.
İtilaf devletleri boğazları geçmek için Osmanlı'ya çok büyük baskı yapmış. Ee, ve tüm deniz unsurlarını, kara unsurlarını Osmanlı'ya saldırmak için seferber etmesine rağmen Çanakkale geçilememiz, geçilememiştir. Ee, burada İtilaf devletlerinden geçilememesinden dolayı Rusya Türkiye ile anlaşma yapmak zorunda kalmıştır. Ee, ve burada Brest-Litovsk Anlaşması yani yapılmış. Ee, ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun temelleri Çanakkale Zaferi'nde atılmıştır. iki yüz bine yakın biz burada şehit vermişizdir. Şehitimiz, şehitlerimizi rahmetle, minnetle anıyorum. Ee, böyle bir ecdadın torunu olduğundan dolayı e, gurur duyuyorum, saygılar sunuyorum.
on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş bir şey hatırlatıyor mu size? Çanakkale, şehitler.
Ha, şu Çanakkale şu bayağı bir askerler şehit olduydu o mu?
Evet.
Bayağı bir vardı.
Evet.
Haberlerine çok bakarım. Haberleri ben severim de.
Ne hissediyorsunuz şehitler hakkında?
Üzülüyor, başka ne, ne yapabilirim? Geçen ben beş altı tane bayrak götürdüydüm. Asmışlarmış, yüzüm yıkadım. Üç buçuk yaşında bir torun var. Bu diyor Türk bayrağı diyor. Daha Türkçe yeni konuşuyor abisi. İnan ki bak.
Üç buçuk yaşında öyle mi?
Üç yaşında çocuk bu diyor Türk bayrağı diyor. Dedesine diyorum soruyor mu bak diyorum böyle işaret ediyorum. Adam Mahmut, Mahmut ne o diyor Türk bayrağı diyor. Daha Türkçe yarım yamalak konuşuyor abisi. Düşün bak üç yaşında, üç buçuk yaşında çocuk.
on sekiz Mart Türkiye'nin kurtuluşu. Türkiye'yi kurtardılar. Şey bir sürü iki yüz elli bin şehit verdiysek de on sekiz Mart Türkiye'nin kurtuluşu. Bizlerin de güvencemiz, bütün şehitlerimiz var. Kabirleri nur olsun. O sayede biz de, onlar varsa biz de buradayız yani. Onlar sayesinde var olur.
Bu şehitlere karşı biz vefa borcumuzu nasıl ödemeliyiz sizce?
Yani on sekiz Mart'ta her zaman saygı duyup onların on sekiz Mart geldiğinde dua edeceğiz. Türkiye'yi ne badireleri atlattığını bunlardan bileceğiz yani.
Başlatayım mı?
Abi bir de paylaşacağım mı?
Başlat.
Neyse abi biz
on sekiz Mart deyince aklınıza ne geliyor?
on sekiz Mart. Abi siz ya şey mi yapıyorsunuz? <laughs> Bilmiyorum. Pas pas diyorum.
Çanak, biraz ipucu vereyim. Çanakkale.
Çanakkale. Çanakkale işte. Çanakkale diyecektim de.
Çanakkale deyince ne geliyor aklınıza?
Şehitler, askerlerimiz yani.
Şehitler. Güzel.
Böyle.
Kaç bin şehit verdik biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsunuz. Peki o şehitlere karşı biz vefa duygumuzu nasıl göstermeliyiz?
Ee, ya onların
Ya da
Ne bileyim.
Siz öğrencisiniz herhalde.
Evet.
Kaçıncı sınıf?
on iki.
on ikinci sınıf.
Şu an yok ama şu an aklımdaki tüm her şeyin şeyi gitti yani. Siz pat diye geldiniz. Konuşamadım. <laughs>
on sekiz Mart hakkında ne düşünüyorsunuz?
on sekiz Mart hakkında.
Size neyi ifade ediyor?
E, iyi, iyi tercih düşünüyoruz. Görüşümüz iyi yani.
Yani on sekiz Mart'ın tarihi olarak size bir şey hatırlatıyor mu?
Vallahi öyle bir köprünün açılması var, onun için, onun için seviniyoruz tabii.
Köp Öyle mi?
Memnun oluyoruz yani.
Köprünün size ne gibi faydası var? Mesela.
Vallahi bize olmazsa oradaki vatandaşlara her şeye vatandaş olur. Vatandaşın e, olsun.
Yani ne köprüsü?
Vallahi orada bir köprü yapılmış artık ne oldu?
Ç- Çanakkale değil mi?
Çanak.
Çanakkale deyince aklınıza ne geliyor?
Çanakkale Köprüsü. Çanakkale geçilmez diyor. Çanakkale geçilmez.
Kim geçilmez? Kim geçilmez?
O kadar onlara şehitleri verdik, canını feda etti. Onlar için canımız feda olsun yani.
Evet, ben zaten onu sordum. Or- orayı hatırlamanızı bekledim.
Tabii.
Peki e, şimdiki gençlerin durumu nasıl, şehitlere karşı memnun musunuz?
Şu anda gençler nadir ya. Baba anne sözü dinlemiyorlar. Ben şurada parkın, Migros, Migros'un orada oturuyorum. O parkın içinden geçemiyorum.
Neden?
Bayak bakıyorum ağzında bir sigara. Yanında bir on iki on üç yaşında arkadaş tut olmuş.
Ne arkadaş? Kız arkadaş mı?
Kız arka yanında bir erkek var. Öyle arkadaşlık yapıyorlar.
Çanakkale'nin kurtuluşu, biz öyle biliyoruz. Başka bildiğimiz bir şey yok.
Peki kime karşı mücadele etti Türkler biliyor musunuz?
Ya şimdi arkadaşım biz o kadar okumadık, okusak o bilgiler olur bizde.
bin dokuz yüz on beş.
Dünya Aksaraylılar Günü değil mi?
Türkiye'nin gururu, askerlerimiz, geçmişimiz. Yani gurur verici bir şey.